Şimdi öncelikle <clears throat> bu medeniyet meselesine iyi bakmak gerekiyor. Gerçekten de Avrupa Birliği projesi Avrupalı ülkeler ve Avrupa medeniyeti için bir e, medeniyeti geliştirme projesi.
Yani Avrupa medeniyetini geliştirme projesi.
Geliştirme, koruma ve geliştirme projesi. Yani Avrupa'daki Hristiyan ülkeler bir araya gelmişler. Demişler ki biz bundan sonraki yüzyıllarda Avrupa medeniyetini nasıl geliştirebiliriz? Bir birlik kurarsak gelişebilir demiş ve yapmışlar o birliği, kurmuşlar. Dolayısıyla Avrupa Birliği projesi bir Avrupa medeniyetini, Batı medeniyetini geliştirme projesi. Ancak bu projeyi Türkiye'ye empoze ederken Türkiye'ye diyorlar ki sizin için bu proje medeniyet değiştirme projesidir. Bizim için medeniyet geliştirme projesi, Türkiye için medeniyetini değiştirme projesidir. Sen medeniyetini değiştir, seni de Avrupa Birliği'ne alalım diyorlar. Olay budur.
Tabii Türkiye'de bu böyle algılanmıyor.
Evet. <clears throat> Tabii Türkiye'de cennete gidiyoruz diye algılanıyor. Yani biz kendimiz gibi kalacağız. Gene Müslüman, gene Türk, gene kendi değerlerimize bağlı bazı demokratik değişimler yapacağız. Bu değişimlerden sonra da Avrupa'ya gideceğiz. Ne vize var, ne işkence var, ne başka bir zorluk var. Hiçbiri olmayacak. Hatta e, belki bazı başka insanların kafalarında gittiğimiz yerde huriler bile bizi bekliyor diyebilirler. Yani biz aslan Türkler geldik işte buradayız diyeceğiz gibi bir sahte cennet yaratılmış durumda. Ortada böyle bir durum yok. Bunu Türkiye'ye, Türk milletine defalarca, yüzlerce defa anlatmak gerekiyor. Maalesef böyle bir e, yanlış, sanal bir cennetle özürlü duruma getirildik. Şimdi bakın, daha da ileriye götürüyorlar. Diyorlar ki Avrupa Birliği projesi Atatürk'ün projesiydi diyenler var.
Evet, evet.
Efendim işte Balkanlarda Balkan Paktı'nı yapmadı mı Atatürk? Demek ki Avrupa Birliği'ni özlüyordu gibi başyazılar yazılıyor. Şimdi bu baş yazar diye ortada bulunan kadroların yazdığı bu palavralara bakılırsa Atatürk herkesten fazla Avrupa Birliği'ni istiyormuş. Bu da yalan. Biz İngiltere ile Fransa ile süngü süngüye çarpıştık. Yunanistan'la, İtalya ile. Almanya ile bir dönem müttefiktik ama ondan önce Almanlarla hep savaştık. Osmanlı döneminde hep savaşıldı Almanlarla. Şimdi bütün bunlardan yola çıkarak diyorum ki bir, Avrupa Birliği projesi Atatürk'ün projesi falan değildi. Atatürk Avrupa'nın içine girelim, yok olalım, egemenlik haklarımızı verelim demiş değildi. Böyle ne bir tek kelimesini bulabilirler, ne bir tane söylev bulabilirler. Mustafa Kemal'in Böyle bir tek kelimesi yoktur. Dolayısıyla Avrupa Birliği Atatürk'ün rüyasıydı lafından vazgeçmeleri gerekiyor. Türkiye'deki mandacıların lafıydı, bu doğru. Yani bin dokuz yüz on sekizlerde, yirmilerde Türkiye'de mandacılar vardı. Onların sözleridir, bu doğru.